iki bin Motorlu Taşıtlar'dan herkese merhaba. Bugün sizlere Egea ailesinin yeni üyesi Egea Cross'un göz alıcı tasarımı ve teknolojisinden bahsedeceğim. Cross için tasarlanan petek formlu ön ızgara, aracın imzasını taşıyan logomuz ve full led aydınlatma ile göz kamaştırmaktadır. on yedi inçlik elmas kesim jantlar araca güçlü bir görünüm sağlamaktadır. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliği standart olarak sunulmaktadır. Daha şık ve ergonomik direksiyon, yedi inçlik dijital gösterge paneli, yeni on inç tablet ekran ve kablosuz şarj özelliğiyle üst sınıf özellikleri standart olarak sunmaktadır. Daha detaylı bilgi almak için sizleri iki bin Motorlu Taşıtları bekliyoruz.